Burası Diyarbakır Bismil Köprüsü'nün üstü. Dicle Nehri'nin nehir olarak aktığı alanlardan bir tanesi. Günlerdir yine bu köprü altında, bu alanda yoğun bir köpüklenme var. Bu ilk defa olmuyor. Geçtiğimiz aylarda da yaşanmıştı ve gittikçe daha vahim boyutlara ulaşıyor. Birkaç gecedir burada gözlemler yapıyorum ve durum vahim. Gündüz de aynı bu şekilde bir köpüklenme durumu var. Ve işin ilginç yanlarından bir tanesi de geceleri ise bu köpüklenme daha yoğun oluyor. Şimdi esas konulardan bir tanesi Dicle Nehri'nin statüsüz olduğunu haber yapmıştık daha önce de. Defalarca birçok haber kanalı tarafından da haberleri yapılmıştı. Statü sahibi olması için nehrin başvurular yapılmıştı. Ve nehir aslında bu alandan başlıyor. Resmi statüye göre bu alandan başlayarak artık nehir statüsü kazanıyor Dicle burada resmi olarak. Her ne kadar binlerce yıl akmış olsa dahi durum vahim. Korkunç boyutlara ulaşmış durumda. İlk defa haberi yapılmıyor. Aylar öncesinde haberlerini yapmıştım buranın, bu alanın haberini yapmıştım. Durum bu. Peki sorumluluk kimde? İşte orası belirsiz. Resmi verilere göre DSİ'nin sorumluluk alanında ama bununla ilgili buranın düzelmesi için nasıl bir çalışma yapılacak maalesef belirsiz durumda. Dicle Nehri ölüyor ve maalesef göz göre göre.